Kadınların sadece kadın olmaktan kaynaklanan erkeklerden farklı yaşam deneyimleri var. Hareket ve seçme özgürlüklerimiz daha çok kısıtlanıyor. Bu tür baskıları her sınıftan, her ulustan, her ırk ve her dinden kadın yaşıyor. Namus cinayetleri, şiddete maruz kalmak, eğitim ve çalışma hakkının elden alınması, tüm bunlar her birimizin yaşadığı sorunlar. İşte bu yüzden tüm dünyada kadın hareketi bu sorunları aşmak için çalışıyor. Az sonra izleyeceğiniz programda toplumsal mutluluğun ancak dengenin sağlanmasıyla mümkün olabileceğini fark eden, feminizm sözcüğünün sanıldığı gibi olumsuz bir kavram olmadığını anlayan kadınlarla tanışacaksınız. Bakın bu mücadele kadınların yaşamını nasıl değiştirmiş ve geliştirmiş.
İlk ben feminizmi duyduğumda hep zaten şey aklımızda olan şeydi işte e, erkek düşmanı diye tabir ediliyordu ama bence bu değil. Bence feminizm kadının birebir kendisini ispatlayabilmesi, ben kadınım diyebilmesi.
Kadın kurumlarının, kadın hareketinin öneminden bahsediyoruz. Çünkü bu hareket geliştikçe toplumun gelişebileceğine inanıyoruz. Çünkü kadın kendisini bu toplumda ifade ettiği müddetçe toplum da gelişecektir.
Ben birlikte hareketlerden, birlikte yapılan işlerden başarının geleceğine, bireysel değil, toplumsal hareketlerin başarıyı getireceğine inanıyorum. O zaman ilk girdiğim yıllarda çok umutlu değildim ama yaşayarak umutlarım her gün biraz daha filizlendi.
Kadının İnsan Hakları eğitiminin katılımcıları yaşadıklarını böyle anlatıyor. Eğitim Türkiye'nin otuz altı noktasında Kadının İnsan Hakları Yeni Çözümler Vakfı ve SEHAÇEK İşbirliği'nde yürütülüyor. Bir kadının yaşam boyu ihtiyaç duyduğu tüm bilgileri kapsıyor. Medeni haklar, ekonomik haklar, doğurganlık hakları, cinsel haklar, siyaset, her biri haftalık grup toplantılarının bir konusu. Bu hafta Van'da bir araya gelen kadınların tartışma konusuysa kadın hareketi.
Feminizm nedir diye başlıyoruz. Evet arkadaşlar, birçoğumuzun feminizmle ilgili bazı düşünceleri vardır mutlaka. Sizce feminizm nedir?
Feminizm?
Kadın bakış açısı diye ben tanımlıyorum. Yani daha önceki bilgilerime dayanırsam onlar fazla iyi değildi, iyi düşünceler değildi ama sonradan öğrendikten sonra e, kadınların dayanışması,
Feminizm toplumda e, kadının ayrıcalığı, kadının üstünlüğü, kadının erkeği ezmesi diye algılanmakta. Fakat bana soracak olursanız feminizm kadın ve erkek eşitliği olarak ben algılıyorum. Feminizm kesinlikle kadının erkekten üstünlüğü değil. Kadının sosyal hayatta, ekonomik hayatta kendisini kanıtlayabilmesi, kadının şiddetten, eziklikten kurtulabilmesi için yaptığı hareketlerin bütünüdür diyor.
Feminist bilinç deyince biz gerçekten en başta kadın ve erkeğin biyolojik olarak ayrı yapılar olmasına rağmen aslında toplumda eşit olduklarını ve bunun bir birey olarak, bir vatandaş olarak, bir aile üyesi olarak da her alanda hayata geçirilmesi gerektiğinden biraz söz ediyoruz.
Kadınların kendi cinslerinden kaynaklı bazı e, hak ihlalleri çok e, fazla. Örneğin namus cinayetleri e, ve zorla evlen, özellikle bölgemizde yaşanan zorla evlendirilme, berdel edilme, kuma e, üstüne kuma getirme ya da kuma gitme gibi olaylar çok fazla yaşanıyor ve bunlara da e, en şey yapabilmeleri için, önleyebilmeleri için haklarının bilincinde olmaları gerekiyor bir. Bir de aynı zamanda bu haklarını nasıl kullanacaklarını çok iyi bilmeleri gerekiyor.
Toplumumuzda bize anlatılan feminizm olgusu çok daha farklı. İşte kötü kadın, pis kadın e, rolündeki anlatılan feminizm e, anlamından çok farklı. Bizim cinsimize özgün bazı haklarımızın olduğunu ve bunları kullanmamız gerektiğini anlatan bir kelime aslında.
Evliyim, eşimle e, bazı şeyler söylediğim zaman işte feminist yaklaşıyorsun, hayır ben feminist olarak yaklaşmıyorum. E, mantıklı bir şekilde yaklaşmaya çalışıyorum diye açıkladığım zaman evet mantıklı açıklıyorsun, doğru, böyle daha güzel gidiyor. E, kullandığın kelimeler daha mantıklı açılımlar kullandığımızı gördüm yani. Eşim de bunu tasdiklemeye başladı.
Ben akıllıyım, ben kadınım çünkü. Erkeklerle aynı akla sahibim yani. Bunu öğrendim ben. Düşman olarak değil. Benim eşim de bir erkek yani. Ben ona düşman değilim. Babam da bir erkek, ona düşman değilim. Ama ben onlarla birebir konuşmayı, onlarla iletişim kurmayı öğrendim ben. Yani önemli olan bu.
Biz sadece kendi haklarımızın olduğunu ve bunu da e, erkeklerin haklarımızı kabul edip de bize artık biraz daha yaşam alanı tanımaları gerektiğini, e, sonuçta bu benim bir insan olarak hakkım olduğunu en başta e, bunu anlatmaya çalışıyoruz ve ilk başta tabii ki olumsuz tepkiler yaşıyoruz ama daha sonra anlattığımız zaman da karşımızdaki insanlar, aa evet tamam feminizm de bizim bildiğimiz kadar kötü bir şey değilmiş, siz böyle mi düşünüyorsunuz, feminizm bu mu ki gerçekten diye onlar da yaklaşıyorlar ki gerçekten erkekler de bu feminizmin ne olduğunu onlar da bilmiyorlar.
Onlar da bilselerdi belki işimiz bu kadar zor olmayacaktı.
Türkiye'de çok yeni başlayan bir hareket değil. Bu bin sekiz yüz kırklardan beri Türkiye'de var olan bir hareket. İşte Osmanlı döneminden başlamış ve daha sonra ilk olarak kadınların sokağa çıkabilmeleri için örgütleri ve derneklerini kurmalarına kadar gitmiş ki ikinci Meşrutiyet döneminde bu çok daha fazla sayıları ve oranları artmaya başlamıştı. Dediğim gibi feminizm şu son zamanlarda ortaya çıkan bir olgu değil. Aslında çok geniş bir tarihe sahip bu. Dünyada farklı feminizm hareketleri var. İşte Türkiye'de de gelişen bazı feminizm hareketleri var ki şu son on yıllık sürede ne oldu bu hareketler? Daha da çok arttı.
seksendeki hükümet darbesi sırasında, sıkı yönetim sırasında en ciddi ve ilk e, toplum, sivil toplum hareketidir kadın hareketi. Ve e, pek çok e, kadın kuruluşları arasındaki ortak paydanın kadına yönelik şiddet olduğu görüldü ve onun için bütün kadınlar bu konuda birleştiler.
Hep o özel alan denilen, e, özel alanda kalan ve herkesin belki bütün kadınların yalnız ben yaşıyorum diye düşündüğü bir şeyin aslında dışa vurumuydu o zaman. Yani e, bunun ortaklaştırılmasıydı. Şiddete çok sayıda kadının hepimizin maruz kaldığının ya da kalma tehlikesinin olduğunun açığa vurulmasıydı. O nedenle önemliydi. Farklı kesimlerden olmamıza rağmen, farklı görüşlere feminizm konusunda sahip olmamıza rağmen birlikte işler yapabiliyorduk.
Mesela bizim bulunduğumuz toplantıya e, bir çarşaflı bir kadın geldiğinde e, Atatürkçüyüm diyen bir diğer kadın buna çok tepki gösteriyordu önceleri. Daha sonra biz e, şu hatırlatmayı sürekli yaparak e, biz neden bir aradayız? Kadın sorunları ortak paydasında bir aradayız. Tabii ki farklılıklarımız var. E, tabii ki sistem bunu getiriyor ve biz birbirimizi değiştirmek değil, sorunları konuşacağız, tartışacağız ve e, cins, cinsiyet ayrımcılığını ortadan kaldırmaya yönelik ve bunun sonucu, bunun getirisi olan kadına yönelik şiddeti ortadan kaldırmaya e, yönelik çalışmalar yapacağız.
Her şeye rağmen bu mücadele devam etti ve bunun içerisinde bu yıllara kadar gelindi. Kanunlar değişti, medeni kanunu, ceza kanunu değiştirmekte bugün gerçekten kadınlar lehine çok önemli değişikliklerin sağlanmasında bu mücadelenin etkileri vardı. Ve dediğim gibi bu bizden başlayan bir şey değil. Aslında ta Osmanlı'da başlamıştı ama biz bunu sonradan fark ettik belki. Ee, ve bizle devam eden, bugün de devam eden bir şey e, ve devam edecek.
Hem katılım sürekli artıyor, bir de aynı zamanda örgütlülük ve çalışma sistemi de daha güçlü bir hale geliyor. Yani bu Türk Ceza Kanunu kampanyası e, Biz işte Kadının İnsan Hakları Yeni Çözümler Vakfı olarak iki bin ikide başladık buna ve önce küçük bir çalışma grubu oluşturduk. Büyüdü, büyüdü, büyüdü ve üç yıl sürdü. Yaklaşık otuz örgütün farklı alanlarda yaptığı farklı çalışmalarla ve öyle bir noktaya gelmişti ki artık biz yaklaşık otuz beş maddeye, yani Millet Meclisi'ne gidip bu maddeleri siz böyle değiştireceksiniz. Biz önerilerimizi bu şekilde size bakın hukukçu feministlerle beraber hazırlayıp sunuyoruz diyebildik ve bunun takibini yapabildik. Yani bu aslında baktığımızda çok kolay bir şey değil.
Eğer bunlar yapılmasaydı zaten o özel alan özel alanda kalırdı. Şiddet sorgulanmazdı, onlar ortaya çıkmazdı. Bugün şiddet yaşayan birçok kadın aslında başvuracak yerleri arıyor olmazdı. Ama bunlar yaygın mı yeterince? Hayır değil. Yani bugün sığınakların çok fazla olması lazım. Doğru dürüst sığınak yok Türkiye'de. Onun dışında danışma başvuru merkezlerinin, rehabilitasyon merkezlerinin çok fazla olması lazım. Bunlar yeterli değil.
Kadın hareketi Osmanlı'dan bugüne çok yol aldı. Kadınlar yaşadıkları sorunları aşmak için bilgilendiler, bilgiyi paylaştılar ve dayanışma içinde çaba harcadılar. İşte bu süreçten bir kesit. on yıl önce İstanbul Ümraniye'de bir çalışma başladı. Kadının İnsan Hakları eğitiminin ilk katılımcılarından Filiz Afacan anlatıyor.
Birbirimizi tanıdıkça sorunlarımız aslında eğitimli, eğitimsiz diye ayrılmadığını, bütün herkesin sorunu kadın olmaktan kaynaklandığını daha iyi anladık. Hiç aklıma gelmezdi ama o eğitimi vermeye başladığımda çok umutlandım. Çünkü bunun yayılacağından o zaman emin oldum. Ama ilk girerken böyle bir şeyin bu kadar yayılacağını, bu kadar ümit verici neticeler alacağını hiç sanmıyordum. Ama eğitime girip biz de eğitim vermeye başladıktan sonra o kadınları tanıyınca olacağı aklıma geldi. Çünkü kadına bir şey verdiğinizde mutlaka karşılığını alıyorsunuz. Ben bunu öğrendim orada. Yani bir, bir, bir şey, bir bilgiyi aldığında o bilgiyi çöp sepetine atmıyor kadın. Onu mutlaka bir şekilde bir yerde kullanıyor. Kendi için değilse arkadaşı için, akrabası için, kardeşi için, birisi için kullanıyor.
Ümraniye'de atılan tohum büyüdü. Türkiye'nin dört bir yanında meyve vermeye başladı. Kadının İnsan Hakları eğitimi on yılda dört bin kadına ulaştı. Ama bu arada Ümraniye'deki çalışmalar da sürüyordu. on yıl sonra Ümraniye'de Başak Kadın Kooperatifi kuruldu. Kurucuları farklı ama amaçları aynıydı. Kadın hakları için mücadele.
Kadınlar, Ümraniye'deki kadınlar sürekli ev, ev ortamındalar. Yani dışarı çıkamıyorlar ya da sadece işe gidip geliyorlar. Bu da genelde temizlik işleri, ev işleri. Ee, okuma yazması olmayanlar da halen var kadınlarımızın.
Ben kendimin bütün zamanımı boşa geçirdiğimi düşünüyorum. Yani çok şeyler yapabilirmişiz şimdiye kadar. Yani yaptığımız ne olmuş? Sadece evde işte eşimizin ütüsü, çamaşırı, yemeği, çocuklarımızın eğitimi bilmem ne düşünürken biz kendimizi dışarıya atmadık. Yani bir şeyler de kendimiz için yapmadık. Bunları yapmadığımın pişmanlığını yaşadım onları görünce. Bundan sonrası hep uğraş içinde geçecek. İşte ne yapabiliriz? Nasıl yardımcı olabiliriz kadınlara? Ee, evinden daha çıkamayan bayanlar var. Onları dışarıya nasıl çıkarabiliriz diye. Ee, ne düşüyorsa üzerimize onu yapacağız.
Yardımcı olma isteği daha da arttı. Bir arada olunca çok kişi tanıyor oluyorsunuz. İşte bizim bilmediğimiz kişilerle tanıştık bu eğitimin içerisinde. Yani şiddette haberimiz yoktu belki de halen kadınlar dayak yiyor diye ama bu eğitimde onu öğrendik. Yani onun üzerine gitmeye çalışıyoruz, çözümler bulmaya çalışıyoruz.
Küçücük bir adımla başlayan, gelişen, değişen kadın hareketinden bir başka örnek de Çanakkale'den. Eğitim çalışmalarına katılan kadınlar önce bir dernek kurdular, ardından Kadın Danışma Merkezi açtılar. Bu çalışmalara katılan kadınların kimisi kendi işini yürütüyor, kimi de dernek ve danışma merkezine destek oluyor.
Kadın olmaktan kaynaklanan sorunlarla e, birebir kaldığımızda hani tek başımıza çok da bir şey yapamadığımızı ama o grupla bir şeyler yapabileceğimizi gördüm. E, hep beraber aslında bunu keşfettik ve ne yapabiliriz üzerinde odaklaştık.
Atölye çalışmalarımız oldu. Orada çok büyük deneyimler kazandık. Ee, kendi aramızda birebir çalışmalarımız oldu. Ee, fikir alışverişinde bulunduk. İşte bu arada ne yapabiliriz'i tartışırken işte ne iş yapabiliriz atölye çalışmalarında onun araştırmasını yaptık. İşte o arada bütün arkadaşlarımız bir yere daldı. E bunun devamında bir dernek kuruldu o zamanlar Çanakkale Kadın El Emeği Derneği kuruldu. E, ben Toplum Merkezi'nin ve Kadın El Emeği Derneği'nin Çanakkale'ye çok şey kattığını düşünüyorum.
Kadın sorunları bir tek Türkiye'de yaşanmıyor. Dünyanın hemen her ülkesinde kadınlar benzer sorunlarının çözümü için çaba harcıyor. Türkiye'de bu sorunların çözülmesi için çalışanlar dünyadaki gelişmeleri de takip ediyor.
İlk aslında dünyada kadın hareketi Amerika'da başlayan bir hareket ki orada kadınların işte çalışma hayatlarını, işte çalışma koşullarını düzenleyebilmeleri için eşit işe eşit ücret politikalarıyla ortaya çıkan şey olaylarla başladı.
Gerçekten işimiz çok zor. Yani çok çalışmalıyız. Ee, önümüzde çok da uzun bir yol var. Çok şeyleri bir arada ama birbirimizle danışarak, konuşarak, tartışarak neyi en iyi şekilde nerelere götürebiliriz e, diyerek bazı çözümlere ulaşabiliriz diye düşünüyorum.
Ben öncelikle kendilerine güvensinler diyorum. Çünkü kadınlarda bir güvensizlik var. Aman benim eğitimim iyi değil ya da ben işte bir şekilde eğitim aldım ama sokağa çıkıp da işte kimseyle konuşamam, kimseyi davet edemem diyen kadınlara öncelikle şunu söylemek lazım. Bunları, bu tarz anlayışları ortadan kaldıralım. Biz evlerimizi yönetiyoruz. Çok dar bir bütçeyle mutfağımızı, evimizi yönetiyoruz. Çocuklarımızı e, yine yönetiyoruz. Yine e, çevremizdeki eş, dost, ahbap e, sıkıntılarında dayanışma içerisine giriyoruz. Neden mahallemizi yönetemeyelim? E, neden daha fazlası olmasın? Neden sorunlarımızı gündeme getirmeyelim? Ve e, kendilerine güvensinler.
Umutlu olmak ve bilgili olmak gerektiğini düşünüyorum. Belki başka bir hayatı kurmanın bilgisine ve umuduna sahip olmak lazım o özgürlüğü ararken. Yani evet, o karanlığın değişebileceği, başka yolların olduğu, başkalarıyla dayanışılabileceği, dayanışmanın önemi.
Önce hak ediyoruz dediler. Sonra elde edebiliriz dediler. Şimdi işte hakkımız diyorlar. Önce kendileri değişti, sonra da çevreleri.